Fujifilm Türkiye'den merhaba arkadaşlar, ben Evren.
Ben Oğuz.
Bugün sokak fotoğrafçılığı hakkında birazcık konuşacağız. Hani hangi ekipmanlar gerekir, hangi lensler, hangi yan ekipmanlar gibi gibi birçok farklı şeyden konuşacağız, değil mi?
Biraz tarihinden de bahsedeceğiz sokak fotoğrafçılığının.
Evet, biraz tarihinden de bahsederiz. Çünkü değil mi? Hani sokak fotoğrafçılığı dediğimizin aslında biraz da böyle öncülüğü şeydir, belgesel fotoğrafçılık, değil mi?
Belgesel fotoğrafçılık.
Yani hani şu an dijital fotoğraf makineleri bu kadar yaygınlaştığında hepimizde fotoğraf makinesi var. Artık cep telefonlarıyla birlikte de yapıyorlar. Ama genel itibariyle bakarsanız belgesel fotoğrafçılık daha sonra içinde böyle kendine yerinden bir sokak fotoğrafçılığı anlayışı hakim oldu. Peki belgesel fotoğrafçılık dediğimiz şey ne zaman çıkmış?
Belgesel fotoğrafçılık aslında fotoğrafın başladığı ilk yıllardan beri var. Yani fotoğrafın aslında ilk kullanılma amaçlarından biri. Başlangıçta fotoğraf bulundu, portre fotoğrafları çekilmeye başlandı. Daha sonradan insanlar bir şeyleri belgelemek istedi. Bu sefer belgesel fotoğrafa yönelmeye başladılar ki ilk örnekleri 1842 yılında çekildi. İskoç balıkçılar çekilmiş. Yani bilinen belgesel fotoğrafın ilk işlerinden biri. Bunlar da çekenler de işte David Octavius Hill ile Robert Adamson çekmiş bu işi. İşte belgesel fotoğraf böyle böyle 1900 lira kadar gelmiş. İşte sokak fotoğrafı da yaklaşık normal fotoğrafın, yani belgesel fotoğrafın çekilişinden yaklaşık bir 50 yıl sonra ortaya çıkıyor.
Biraz daha yaygınlaşmasıyla belki de ya da insanların merakını cezbetmesiyle olmuş olabilir tabii bu.
Aynen. Tabii. Yani belgesel fotoğraf çekenler çoğaldıkça.
Hı.
O
Yani aslında şey olarak baktığımızda yani her sokak fotoğrafçısı bugün hani böyle birazcık tartışmalı da olsa aynı zamanda belgesel fotoğrafçısı olmuş oluyor.
Evet, aslında dönemi belgeliyorlar sonuçta.
Değil mi? Tabii. Mesela şey vardı, Hüsnü abi, Hüsnü Atasoy diyordu ki yanlış hatırlamıyorsam o aktarmıştı. Hani bugün böyle herkesin fotoğraf çekmesini çok böyle küçümsemeyin. Hani İstanbul'u bugün böyle görüyorsunuz. Bundan 50 yıl sonra ne kadar çok fotoğraf olursa o kadar iyi eski halini görebileceğiz. Şehrin yapısını, dokusunu vesaireyi. Hani eskiden böyle bir şansımız yoktu.
Yok.
Şimdi en azından böyle bir şans var. Peki sokak fotoğrafının ilk örnekleri nelerdir?
İlk örnekleri şöyle aslında 1890'lı yıllarda Paris'te, zaten fotoğraf Paris'ten, Fransa'dan çıkma bir olay. Şöyle 1890 yılında Eugène Atget Paris sokaklarını fotoğraflamaya başlıyor ama bizim bildiğimiz şu anki sokak fotoğrafları gibi değil, daha çok insansız sokak fotoğrafları çekmeye başlıyor.
Yani değil mi? Boş sokaklar.
Aynen, boş sokaklar çekmeye başlıyor. Daha sonra 1920'li yıllarda daha da artmaya başlıyor bu sokak fotoğrafçılığı. O da nerede artıyor? Amerika'da aslında. Fotoğraf Avrupa'dan sonra en çok yayıldığı yer Amerika. O zamanlarda Amerika işte ekonomik bunalımında yaklaşık 250 bin fotoğraf çekiliyor. İnsanlar bol bol fotoğraf çekiyor o dönemde ki zaten şu anda da bir hani sefaleti çekme <laughs> modası o zaman da varmış.
Tabii sümüklü çocuk falan.
Yine aynen öyle. O zamanlar da varmış.
<laughs>
Yine o bunalımı çekmek için insanlar fotoğraf makinesi almaya başlamış.
Yalnız 250 bin fotoğraf diyor. Bugün herhalde yani bir günde 250 bin fotoğraftan fazlası çekiliyor mudur ya?
Bir günde milyonlarca fotoğraf çekiliyor ama o döneme göre, yani 1920'li yıllara göre 250 bin fotoğraf inanılmaz bir sayı.
Değil mi? Yani hani cep telefonlarını da katarsak. Tabii tabii canım yani hani bir de o bayağı fazla.
Ya bir makaranın 36 filmden oluştuğunu Hesaplarsak
Roll film kullansa yine of gerçekten ya.
çok bayağı bir yüksek bir sayı yani.
Hakikaten yani. Şimdi ne kadar böyle aslında şey böyle kolay geliyor değil mi? Yani dijital fotoğraf makineleri oldu.
Evet.
İşte istediğimiz fotoğrafı çekiyoruz, istediğimizi siliyoruz falan. Enteresan yani hani bugüne kadar gelişi.
Evet. Biraz daha ilerlediğimizde ise tarihsel olarak bundan sonra işte sokak fotoğrafının aslında bilinen atası olarak bilinen Henri Cartier-Bresson geliyor.
Hı hı.
Bresson da aslında şöyle bir farklılık yaratmış sokak fotoğrafında. İlk insanlı sokak fotoğrafını çeken Bresson.
Hı hı.
Yani Eugène Atget'den sonra daha sonra işte sokağa insanı katarak daha farklı bir şeyler katmaya çalışmış.
Yani daha canlı bir şey fotoğraf elde ediyor tabii öyle.
Aynen. Aynen, daha ilgi çekici bir fotoğraf çekmeye başlamış.
Hı hı.
Ondan sonra işte Henri Cartier-Bresson birkaç arkadaşıyla birlikte o zamanın ünlü savaş fotoğraf muhabirleriyle birlikte Magnum Ajansı'nı kuruyor ki yani şu an sokak fotoğrafçılığı kimi kesimler tarafından aşağılansa da aslında Magnum Ajansı'nın kurulmasında bile sokak fotoğrafçılığı etkin.
Hı hı. Tabii mutlaka. Ya orada belki de hani belgesel fotoğrafçılığı, sokak fotoğrafçılığı çok birbirinden ayrılabilen bir şey değildi ya.
Ya evet, o zamanlar zaten öyle adlandırmıyorlardı.
Belki onunla da alakalı olmuş olabilir.
Gene onu belgesel fotoğraf olarak adlandırıyorlardı daha çok.
Şimdi biraz böyle şey yapılmaya başladı ama tabii yani netice itibariyle aslında baktığımız zaman demin de bahsettik.
Evet.
Yani her sokak fotoğrafında bir belge olma niteliği var.
Var.
Hani bu yurttaş haberciliği olduğu gibi hani bolca anlatıldı, seminerleri de verildi. Oradan bugüne baktığımız zaman böyle evrilmiş aslında.
Aynen.
Peki hani bilinen fotoğrafçılar ve bu insanların kullandıkları makineler ya da daha doğrusu lensler ne? Yani hangi açılarda genelde bu bilinen fotoğrafçılar tercih ediyor?
Daha çok bilinen fotoğrafçılar lens olarak genelde 35 mm, 50 mm, özellikle işte sokak fotoğrafının ilk çekilmeye başladığı zamanlarda ki o zamanlar zaten zoom lensler çok fazla yoktu tarihte.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonradan çıkmış şeyler zoom lensler. O zamanlar genelde 35 mm, 50 mm, maksimum 85 mm kullanıyordu sokakta.
50 milimetre. Yani genelde herhalde şey değil mi? Yani ufak tefek görece biraz daha kolay taşınabilir.
Aynen.
Yani o zamanki makineler tabii daha büyük makineler ama genel itibariyle baktığımızda ama hani ufak tefek olması ve açının aslında biraz da böyle gözün bakış açısına yakın olmasından kaynaklanıyor değil mi?
Kolay taşınabilir. Evet.
Peki genel olarak kimlerden örnek verebiliriz?
En bilinenleri kadın fotoğrafçılarda işte Vivian Maier var.
Hı hı.
Erkek fotoğrafçılarda ise Trent Park var, Alex Webb var, işte Henri Cartier-Bresson var.
Hı
Onun dışında Fan Ho var tarihte bilinenlerden. Günümüzde Ellen Scheller var ki en meşhurlardan biri şu anda.
hı. Türklerden Ara Güler var.
Türklerden Ara Güler var, evet.
Hı hı. Peki hangi açıları kullanıyor genelde bu arkadaşlar?
Genelde 35 mm, 50 mm gibi açıları kullanıyorlar. Sokakta öyle çok ekstrem işte 18-200 gibi zoom lensler daha yeni yeni kullanılmaya başlandı ki onlar da çok kullanılan lensler değil aslında profesyoneller tarafından.
Hı hı. Bir tek galiba şey var. Afgan kızında 100 küsür milimetre kullanılmıştı mı onda?
Evet, Steve McCurry Afgan kızını çekerken 105 mm gibi bir tele lens kullanmış aslında.
Hı hı. Aynen. Aslında o da prime. <laughs> Neticede değil mi?
Aynen, o da prime aslında, zoom lens değil.
Zoom lensler çok tercih edilen lensler değil genel olarak sokakta.
Yani genelde peki neden mesela sabit açılı kullanmamız daha mantıklı olur? Hani ufaklığının dışında.
Sabit açılı aslında işte birinci nedeni ufaklığı, boyutu, işte hafifliği.
Hı hı.
İkinci nedeni daha düşük diyaframlı lensler olabiliyor. Özellikle akşam fotoğraf çekmeyi sevenler daha çok tercih ediyor.
Hı hı. Tabii 1.4'e kadar gerilebiliyor çoğu.
Ya 1.4'e kadar, çünkü bir zoom lens yaptığınızda en az 2.8'e kadar açılabiliyor ki o da gibi 50-140 gibi.
Tabii. Mesela burada 2.8 bir zoom lens 50-140.
Ki o da çok sevilen bir lens ki dönemimizde artık bu tarz lensler sokak fotoğrafçılığında çok fazla kullanılıyor.
Hı hı. Tabii.
Kullanılmıyor değil. Diğer bir nedeni ise aslında keskin olması. Yani prime lensler zoom lenslere göre çok daha keskin lensler.
Yani evet, belirli bir açı.
Optik kaliteleri daha yüksek seviyelerde oluyor.
Bir de gözü terbiye ediyor değil mi?
Aynen, gözü terbiye ediyor. Aslında yani zoom yapmaktansa örnek veriyorum işte bir 50-140 kullanıyorsunuz. 140'a gitmektense lensinizdeki siz kendiniz gidip yaklaşırsanız çok daha farklı bir etki alacaksınız. Bunu gözünüz aslında eğitmiş oluyor. Gözünüzü bu şekilde eğitmiş oluyorsunuz.
Zaten hani genelde aslında bu böyle hani Instagram'dan tutun, değil mi? Çeşitli sosyal mecralarda baktığınız zaman en beğenilen fotoğraflar fotoğrafı çeken insanın o olaya ne kadar dahil olduğunu hissetmenizle alakalı. Yani çok uzaktan çekilen fotoğrafı anlıyorsunuz zaten. Yani mesela Afgan kızında da neticede bir portre, hani o çok belli değil ama eğer böyle bir 50-140, 55-200 ve benzeri böyle zoom lensler 100-400 neyse hani kullanırsanız belli yani.
Evet.
Hani çok böyle konunun içine girmemişsiniz demektir.
Tabii ya, hissi bile fark ediliyor orada.
Yani fotoğrafı gören kendini o fotoğrafın içinde ne kadar hissederse fotoğrafınız o kadar cazip hale gelecektir. Daha çok ilgi çekecektir. O yüzden değil mi? Daha böyle işte 50 milimetreden daha dar açılar pek kullanılmamaya şey yapılıyor, tercih ediliyor değil mi?
Tercih ediliyor.
Yani genelde o şekilde gidiyor ama bu demek değildir ki hani işte 50 milimetreden daha dar açı ya da işte teleye giden prime lensler kullanılmayacak. O elbette kullanabilirsiniz. Çünkü bazı durumlarda belki de o olayın içine müdahil olamayabilirsiniz, gidemeyebilirsiniz, erişemeyebilirsiniz ya da tehlikeli bir yerdir. Yani bu da olabilir. Ya da çekingensinizdir. Şimdi hani sokak fotoğrafçılarının en büyük yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi nedir? İnsanlarla muhabbet edebilme bu işin birinci kriteri değil mi?
Evet.
Onu yapamadığınız zaman bu sefer ne yapacaksınız? Hani adamın dibine gidip de böyle lap diye fotoğrafı çekerseniz hani sıkıntı yaşama olasılığınız yüksek. Gidip konuşursanız değil mi? Daha az sıkıntı yaşarsınız.
Aynen. Ki bu alanda en başarılı olanlar hem belgesel fotoğrafta hem sokak fotoğrafında daha çok sosyal açıdan, yani sosyal iletişimi iyi olan insanlar.
Değil mi? Yani genelde ancak yani bu aslında hani buradaki birazdan ekipmanlardan bahsedeceğiz ama en büyük ekipman ne? Sosyal beceri.
Aynen öyle.
Sosyal beceriniz ne kadar yüksekse ki bunu satın alamazsınız. Bunu ancak pratikle elde edebilirsiniz.
Aynen öyle.
İnsanlarla daha fazla iletişim kurarak elde edebilirsiniz. Yani en büyük ekipmanları onlar aslında.
Yani tabii yani sosyal açıdan bir iletişiminiz kuvvetliyse yani makineye bile olmadan telefonla bile çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz.
Evet tabii. Yani genelde o şekilde gidiyor. Ama dediğimiz gibi hani bir yere yeni başladınız, ya ben arkadaş çekiniyorum derseniz hani bu tarz teleye doğru kaçan Objektiflerde kullanabilirsiniz. Hani bunun da bir şeyi yok. Peki mesela lens tercihimizde bahsettik ki 23, 35, 50 olabilir. Yani genelde 35-50 kullanıyorduk. Tabii bugün lens skalamız da çok geniş. Ama genel itibariyle mesela bir lensi seçmemizde hangi kriterler var? Mesela WR lenslerimiz var. Bir de ne var? Düz lenslerimiz var.
Evet.
Mesela neden WR tercih edebiliriz? Neden normal versiyonunu tercih edebiliriz?
WR şöyle aslında, örnek veriyorum, ben böyle yaz kış dışarı çıkmayı seviyorum, hava şartları beni etkilemiyor, özellikle kışın fotoğraf çekmeyi seviyorum diyorsanız, yani yağmur çamur seviyorsanız orada WR lensleri tercih etmeniz daha avantajlı olacaktır.
Yani acı yok Edrin diyorsan çıkabilirsin.
Aynen, aynen.
O zaman WR lensler avantajı olacaktır.
Evet.
Yani mesela işte X-T3'te zaten WR gövde. İşte aynen.
Evet, body de öyle olması gerekiyor.
Tabii gövdeyle lens beraber şeyse WR'sa yani water resistant'sa ne olacaktır? Yağmur çamur demeden rahat rahat fotoğraf çekebilirsiniz. Hani çok da tercih edilen bir şey. Yani biz genelde sanırım en çok böyle karlı ve yağmurlu havalarda değil mi yardırıyoruz, dışarıya çıkıyoruz ve genelde o yüzden WR'ları tercih edebiliyoruz.
Evet.
Hani bunun en güzel örnekleri nedir? 16 mm var, 2.8. Güzel bir WR lens. Ufak tefek, gördüğünüz gibi çok fazla şey de yapmıyor, yer de kaplamıyor.
Evet.
Hatta parasoleyini çıkaralım. Şöyle küçücük bir lensimiz var.
Sokakta en çok kullanılanı 23 mm, en çok tercih edileni.
23 mm. Onun dışında 35 mm ve 50 mm var. Mesela 50 mm kullanabilirsiniz. Hani biraz daha şey ama bu birazcık tabii çarpanımız 1,5 olduğu için teleye doğru hafif gitmeye başlıyor neticede.
35 de burada. Evet, evet.
Hani o yüzden o aralığı ne yapabiliriz? 16 ile hani 35 mm civarında tutabiliriz. O lensler size değil mi çok rahat bir şekilde götürecektir. Dediğimiz gibi eğer suya, çamura falan böyle hani yaldır yaldır dalabilen bir tipseniz, şemsiye de kullanmam, yağmurluğumu çekerim üstüme, araziye vururum kendimi. O zaman WR lensler ve WR gövdeler daha mantıklı olacaktır.
Evet.
Onun dışında neden bütün lensler WR değil? Hani birazcık tabii maliyet arttıran etkenlerden bir tanesi bu.
Maliyet.
Bir de tabii hani onunla birlikte genelde de f2 lensler bizdekiler.
Aynen, aynen.
Hani onun şundan dolayı 1.4 olsam yine maliyet artacak. Lensin maliyeti artacak. Bu sefer son kullanıcıya da biraz daha maliyetli gelecektir. Peki hani işte dedik 23, 16 vesaire dedik. Sadece bu lensler mi kullanılır? Mesela benim gözümün önünde şu an ne var? Bir 10-24 var, bir de 16-55 var.
Evet.
Neden 10-24 tercih edebilir mesela kullanıcı?
10-24 şöyle, 10 mm bazen çok geniş kalabiliyor sokakta. Arada bir tık daha dar, yani çok dar değil, bir tık daha dar, böyle daha düz bir görüntü almak istediğinizde 24 mm'de ihtiyacınız olur. Değiştirmek istemezsiniz sürekli, işte 10 mm'yi çıkartayım, 24 mm'yi takayım gibisinden. O zaman bunu kullanabilirsiniz. Çok da güzel bir lenstir.
Ağırlık çok koymuyor derseniz eğer, hani şöyle bir 16-55 var, sabit 2.8 diyaframlı. Hani biraz daha böyle üst segment bir gövdeyle beraber kullanırsanız biraz daha hani rigid bir yapıda olacak. Kullanabilirsiniz pekala.
Ki şu an günümüz işte foto muhabirler ve belgesel fotoğraf çekenler genelde 16-55, 24-70 gibi lensler kullanıyor.
Aynen 24-70 değil mi en fazla kullanılan full frame'deki şeyler.
Evet, anlık olarak lens değiştirmemek için, uğraşmamak için.
Tabii bir de sabit 2.8 diyafram olmasının büyük bir avantajı Var. Peki bunun dışında gövde tercihleri neye göre yapabiliriz? Yani Weather Resistant TT3'ten bahsettik mesela.
Gövde tercihleri. Evet, yine Pro 3 var weather resistant olan şekilde.
Tabii tam böyle zaten sokak canavarı. Yani.
Aynen, sokak canavarı dediğimiz.
Ya o epey de keyifli. Yani 23 ve 50 ile çok güzel, çok keyifli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Peki hani ben ağır bir gövde taşımak istemiyorum. Ama hani mutlaka da yanımda devamlı çantamda taşıyabileceğim bir makine olsun diyenler için ne önerebiliriz?
O zaman X100F, X100V serisi geliyor. Daha ufak tefek, sürekli yanınızda taşınabilir. Lensi sabit 23 mm bizim sokakta en çok kullanılan açımız. Bu tarz makineler tercih edebilirsiniz sürekli yanınızda taşımak için. Ama diyelim hem ufak olsun hem yanımda taşıyayım ama gerektiğinde ben farklı lens de kullanmak istiyorum. O zaman da böyle x-t30 gibi daha ufak, işte T3'ün bir ufak kardeşi ama aynı zamanda lensi değiştirilebilir bir şey de tercih edebilirsiniz.
Yani ufak tefek zaten, hatta pancake lens takarsanız 18 ya da 27 mm gibi bayağı ufak tefek oluyor. Aslında cebe bile, bir montun cebine rahat rahat sığıyor.
Evet, o pankekleri taktığımızda sığıyor.
Evet, yani aslında bu arada hani X-T3'te aynı sensör ve işlemciye sahip, hep bunu söylüyoruz.
Aynen.
Hani genel itibariyle keyifli bir şekilde kullanabilirler. Arzu ettiklerinde de lensleri değiştirirler. Bu büyük bir avantaj aslında bakarsanız. Peki genel anlamda şöyle bakarsak, hani dedik ki lenslerimiz bu şekilde kullanıyor. Ne yapabilir? WR olmasa da çok keskin bir 35 1.4'ü kullanabilir. Değil mi? Güzel. Bu arada çok seksi bir şey var. Parasoley var. Yani hani şöyle bir parasoley var.
Parası var.
Yani benim ilk kez böyle Fuji'yi gördüğüm zaman zaten 35 1.4 ilk çıkan jenerasyon lenslerdendi. Dedim ki vay anasını, yani hani gerçekten çok güzel, çok yakışıklı. 18 mm de böyle kare parasoleyi var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Biraz daha böyle portreye doğru gidiyorsanız, keskinlik sizin için çok asli kriterse bu tercih edilebilir. Gövde dedik, lens dedik. Bunun dışında hangi ekipmanları yanımıza alabiliriz? Mesela şuraya şöyle güzel bir şey yapmışsın.
Bunun dışında evet. Bu mini tripod, bizim mini tripod diye bahsettiğimiz, yani çantaya ufak tefek bir şey sokmak isterseniz böyle yanınızda sürekli taşıyın. Bunu tercih edebilirsiniz. Bunun ayakları bu şekilde bükülüyor. Herhangi bir yere, örneğin bir yerde fotoğraf çekeceksiniz. Bizim makinemizin hepsinde Wi-Fi var. Ama siz şöyle, siz kişiyi çekeceksiniz ama gözükmek istemiyorsunuz. Wi-Fi'nizi bağlarsınız, tripodu bir köşeye koyarsınız. Böyle telefonunuzdan bakarak fotoğrafı çekersiniz.
Gizli ajan gibi.
Aynen. Ya da bunu bir ağaca bağlayabilirsiniz, bir direğe bağlayabilirsiniz. Herhangi bir yere bağlayabilirsiniz. Böyle bir avantaj var bu tripodların.
O epey keyifli, güzel yani hani şey olarak.
Evet.
Tabii hani şöyle bir şey var. Sokak fotoğrafçılığında hani iki tür yöntem belirleyebilirsiniz. Birazcık ne tarz fotoğraflar çektiğiniz de önemli. Hani birinci kriter olarak bakarsak hep ondan bahsediyoruz. Şimdi hepimizin bir hayat meşgalesi var. Hani bazı insanlar işten eve, evden işe giderken aradaki o kısa zamanı fotoğrafçılıkla değerlendirmek istiyor. O zaman daha ufak ekipmanlarla hani gitmek daha mantıklı. İş çantanızın bir tarafına koyarsınız edeceğiniz makineyi taşıyabilirsiniz. Bir grup insan da tamamen sokak fotoğrafçılığı için ne yapıyor? Hani kendini o moda sokuyor, ekipmanını alıyor, çıkıyor.
Evet.
O zaman biraz daha böyle yan ekipmanlarla, az evvel bahsettiğimiz tripodla bunu şenlendirebilirsiniz. Çünkü hani ne zaman neyin ihtiyacı olacağını bilemeyebilirsiniz.
Bunun dışında tabii şey var. Hani böyle ufak tefek tripodların dışında şöyle karbon tripodlar da tercih edebilirsiniz. Çok rahat taşınıyor. Yani özellikle sırt çantası gibi bir şey taşıyorsanız yanınızda bu karbon tripod faydalı olacaktır. Buradan hemen şeye getirin. Çanta tercihine geçelim. Şimdi genel itibariyle sen mesela nasıl çanta tercih ediyorsun?
Ben genelde yandan askılı çapraz dediğimiz çantaları tercih ediyorum. Daha ufak oluyorlar. Daha çok fazla ekipman almıyor. Yanıma bir lens, bir ufak bir tripod alıyorum. Genelde o tarz.
Yani şöyle ufak tefek.
Aynen.
Sen de böyle çıkar.
Ya da şunun gibi.
Aynen.
Genelde bu tarz çantaları tercih ediyorum ben.
Yani bunun içine mesela şöyle şu ebattaki bu Tamron Apache modeli mesela. Bunun içine işte T30, bir tane fazladan lens vesaire sokabilirsiniz. Bir sürü zaten ıvır zıvır için yeri de var. Bu çantaları zaten daha önce de tanıttık.
Evet.
Şeyde var, Fujifilm YouTube sayfamızda mevcut. Koyabilirsiniz. Biraz daha büyük bir ekipman için böyle bir Kiev Concept'in çantası var. Bu ebatları değil mi? Tercih edebilirler.
Bunun tercih edilme sebeplerinden biri de çantanın yanında olması hızlıca bir lens değiştirmenizi sağlıyor. Yani zoom lens kullanmayı tercih etmiyorsanız ben pek tercih etmiyorum. Ben genelde prime lens kullanıyorum. O yüzden çok hızlı değiştirebilmek için çanta sürekli yanımda duruyor.
Yani elinize atarsınız, hemen tık tık çeker, devam edersiniz.
Aynen. Sen ne tercih ediyorsun abi çanta konusunda?
Yani ben genel olarak sırt çantası tercih ediyorum. Birazcık böyle işi yokuşa sürüyorum. Hani bunun avantajı nedir? Böyle ufak tefek ıvırlarımı, zıvırlarımı, atıştırmalarımı da koyuyorum. Böyle bir hani bir sırt çantası işimi görüyor. Neden? Böyle bir özellikle ufak tefek ve hafif bir tripod tercih ettiğimde yan tarafta tripod koyabileceğim bir yer var. Ve biraz daha böyle atıyorum 50-140 gibi bir lensle çıktığım zaman bunu oturturum ve keyfime bakarım. Yani en azından o ağırlığı hissetmem. Ama dediğim gibi mümkün olduğu kadar hafif çıkmakta fayda var. Dediğim gibi tripod da yan tarafına koyabiliyorsunuz. O yönden epey avantajlı. Peki en büyük sorulardan bir tanesi şu. Hani böyle artık işi biraz daha sonraki levele taşıyanlar için ne olabilir yan taraflarında? Flash.
Flash, evet.
Mesela genelde sokak fotoğrafçılığında flash deyince o nasıl ya hani adamın yüzüne gözüne patlatacağız flash'ı diye düşünebiliyor olabilirler. Evet, patlatanlar var. <laughs> Sonunda ufak tefek sıkıntılar yaşayanlar da var ama hani gerçekten çok güzel sonuçlar verebiliyor.
Aslında bu da fotoğraf tarihinde çok fazla yapan yok. Yani birkaç kişi var. En ünlülerinden biri Bruce Gilden.
Hı hı.
Zaten bunun en bilineni. Sokakta flash kullanılanı. Daha sonra daha yeni yeni tekrardan bir gündeme geldi. Şu an çok fazla sokak fotoğrafçısı flash kullanmaya başladı tekrardan.
Evet. Hı hı. Peki flash'ı genel olarak makinenin üzerinde mi kullanmak mantıklı yoksa ayrı mı?
Yok, o tercihe göre, çekeceğiniz fotoğrafın tercihine göre, ama genelde sokak fotoğrafında şöyle bir tetikleyiciyle birlikte, yani makinenin üzerine taktığımız bir tetikleyiciyle birlikte ayrı farklı bir yerden şu şekilde çaktırarak hem ışığa da bir yön vermiş oluyorsunuz ki bu bir 3 boyut etkisi katıyor.
Hı hı.
Yani dümdüz makinenin üstünden çaktığımızda daha böyle iki boyutlu bir etki oluşuyor.
Evet, daha yapay oluyor zaten fotoğraf.
Aynen, daha yapay bir görüntü oluşuyor.
Yani o yüzden de mesela burada az evvel Oğuz'un da bahsettiği gibi işte tt350 var Godox'un. Kalem pille çalışıyor. Yani bayağı da hafif.
Evet.
Neredeyse her çantanın içine girebilecek şekilde.
Ki Türkiye'deki sokak fotoğrafçılarının çok kullandığı bir flash.
Aynen öyle. Böyle bir zaten soft başlığı var. Biraz daha yumuşatmak için fotoğrafı tercih edebilirsiniz. Jel takabilirler arzu ediyorlarsa, değil mi? Bayağı küçük. Kendi ayağı da çıkıyor içinden. Tripoda da bağlayabilirsiniz. Bir tane boom çubuğa bağlayabilirsiniz. Hani gaza gelip böyle birazcık uzaktan da tutabilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Ya da bir tripoda bağlarsınız, bir yere koyarsınız. Siz oradan insan geçmesini beklersiniz. O şekilde de
Aynen, çat diye fotoğrafı çekebilirsiniz. Dediğim gibi bu mesela çantanızın ufak tefek bir yerinde durması için ideal bir flash diyebiliriz. Kişisel tercihlerden bahsettik aslında, çanta tercihlerinden. Peki az evvel dedim ben prime lens kullanıyorum daha çok dedim. Hangi prime lensleri mesela sen tercih ediyorsun?
Ben genelde 23 mm ve 50 mm kullanıyorum.
Hı.
Yani bir geniş açım bir dar açım olsun istiyorum.
Mesela neden 35 değil de 23?
Günümüz makineleri zaten megapiksel olarak çok yüksek oldukları için 23 ile çektiğimde crop alabiliyorum zaten.
Değil mi?
Yani 35'e getirebiliyorum.
Hı.
Böyle bir avantajım olduğu için 35 tercih etmiyorum. Çünkü 35 taksam bu sefer geniş açı olması gerekecek.
Evet, yani 50 ile darda kalıyor.
Geniş açıda öyle bir imkanımız yok.
Evet, fotoğrafı yeniden oluşturamayacağımız için etrafına birazcık zor olacaktır.
Aynen öyle.
Yani o yönden değil mi? 23 mm o civarda iyi oluyor.
Evet, 23 gayet ideal bir açı.
Peki aralıklı lens mesela almak istesen, ya tamam bugün aralıklı bir lense ihtiyacım var dediğin zaman hangisini tercih edersin?
O zaman 16-55 tercih ederim kesinlikle.
Değil mi?
Hem
Yani sabit.
diyafram açıklığı iyi, keskinliği inanılmaz keskin. Yani neredeyse prime keskinliğinde bir keskinliği var. Bahsettiğimiz WR özelliği var, işte su toz geçirmezlik özelliği var.
Hı hı.
O sebepten 16-55 tercih ederim.
Yani güzel, güzel bir tercih. Aslında epey de işinizi görecektir.
Peki abi sen böyle yanına prime almadın diyelim, farklı bir lens aldın. Ne alırsın?
Valla genelde şu son zamanlarda mesela 50-140'ı alıyorum işin açıkçası ben. Biraz daha böyle insanları doğal hallerinde böyle çekmek istiyorum. Çok diplerine girmeden. Zaten benim aslında bakarsan skala şey diye geçiyor. 16 mm ya da 50-140. Ama 23 mm'de seninle hemfikirim. <laughs> Yani 23 mm o kadar tatlı bir açı ki yani çok keyifli kullanılıyor. Yani crop alınabiliyor ama ben mesela onu biraz daha 16'ya doğru götürüyorum. 16'da hem biraz daha yaklaşabiliyorsunuz hem aynı zamanda daha geniş açılı bir fotoğraf olduğu için crop almanız biraz daha kolay oluyor. Ama dediğim gibi orada birazcık cesaret de gerekiyor. Hani konunuza dalabilmeniz için. Onun dışında 50-140'ı da çantada tutuyorum. Mesela vapurda giderken sahildeki insanları çekeceksin. Bayağı güzel, enteresan kareler oluyor insanlar görüntülendiklerini anlamadıkları için. Ama dediğim gibi ben de 16, 23, 50, 140 diyebilirim ama en çok 16 ile 23'ü herhalde şey yapıyorum, kullanıyorum. Genel itibariyle böyle. Peki başka ekipmanlar ne olabilir?
Başka ekipmanlar en çok kullanılanlar SD kart ve yedek pil.
Hı.
SD karttan biraz bahsedelim.
Şu anda günümüzde piyasada zaten micro SD ve SD olmak üzere en çok satan kartlar. Ancak genelde fotoğraf makineleri SD kartlarla çalışıyor ve tercih edilen, yani bizim tavsiye ettiğimiz SD kartlar, micro SD kartlar şu an problem çıkartabiliyor.
Hı hı. Tamam. Yani bizim makineleri kullanacaksanız mikro, aslında bütün markalarda aynı şey geçerli.
Adaptörle kullanmak. Aynen.
Hani biz biraz daha orada şeyiz, açık sözlü olduğumuz için onu açıkça söylüyoruz.
Tabii sadece Fuji değil.
Hani unutmayın, her zaman bunu videolarımızda da şey yapıyoruz, dile getiriyoruz. Micro SD kartlardan uzak durun. SD kart en güzelidir. Micro SD'ler kesinlikle bir gün başınızı ağrıtacaktır. Hem makineniz açısından hem de veri kaybınızdan dolayı. O yüzden nedir? SD kart.
SD kartı kullanın.
Peki SD kart seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
SD kart seçerken genelde kapasitesi ve hızı önemli.
Hı hı.
Kapasite şu an zaten çoğu kartın kapasitesi bayağı bir iyi.
Hı hı.
Yani artık düşük kapasitelerde kalmadı. En az 16 veya 32 kartlar kaldı.
Hı hı.
Kapasiteden sonra gelen şey ise hızı. Hızı niye önemli derseniz de şimdi makinemiz çok yüksek bir veri yazmaya başladı artık. Megapikselleri büyüdü, farklı özellikler geldi vesaire. Bu sefer kart yetişememeye başlıyor. Siz seri bir çekim yaptınız, sokakta anlık bir şey çekiyorsunuz, koşan bir çocuk var. Siz seri çektiniz, arka arkaya 10 kare, 20 kare çektiniz. Bu sefer yazmaya çalışacak ama kart yetmediği için yazamayacak.
Tabii.
Yani yaklaşık 1 dakika, 2 dakika sürelere uzayabiliyor bu kaydetme süreleri.
Hı hı.
Bu da ne olabilir? İşte 1 dakika siz çektiniz, 1 dakika uzadı. O 1 dakika içinde bir şey oldu ama siz çekemeyeceksiniz.
Başka bir tabii.
Başka bir olay oldu orada.
Yani şey gibi oluyor. Yavaş kart aldığınız zaman hani böyle altınızda bir Ferrari var ama motorunuz böyle 1000 cc gibi düşünün. Yani ufak tefek motorunuz var ve bir türlü sağa kalkamıyorsunuz. O yüzden hani RAW'da çektiğimizi düşünürsek mesela JPEG artı RAW çekiyorsa hani çok ciddi megabaytlardan bahsediyoruz. O yüzden böyle hani birazcık SD kart konusunda hem veri güvenliğiniz için hem aynı zamanda fotoğrafın sürekliliğini sağlayabilmeniz için mutlaka iyi bir kart almanızda fayda var. Hani 32, 64, 128 o kişisel tercihtir. Ama dediğim gibi zaten bizim mesela T3'lerde nedir? 2 tane kart girişi var. O yüzden iki kart girişini de kullanmanız büyük bir avantaj olabilir. Evet. Çünkü ikisine de simultane olarak yazabiliyor veriyi. Bu büyük bir avantaj. Diğerlerinde de mutlaka yedek bir kartınız olacak. Bu önemli.
Yedek pilden bahsedelim abi biraz da.
Evet, yedek pil de önemli. Yani
Yedek pil de şöyle aslında abi. Günlük geziye çıktığınızda böyle 4-5 saatlik bir yürüyüşe çıktığınızda aslında yanınıza bir tane yedek pil almanız yetecektir.
hı.
Ama atıyorum bir yere geziye gittiniz, başka bir şehre gittiniz, ne zaman nasıl şarj edeceğinizi bilmiyorsunuz. O zaman 2 tane, 3 tane yedek pil alabilirsiniz ki evet, aynasız makineler bir tık daha fazla pil tüketiyor DSLR'lara göre ama şu anki seviyeleri gayet iyi.
Tabii bir tarafta dursun. Yani. Tabii yani hani şeyde yani zaten çok ufak, o kadar ufak tefek ki bataryalarda yani cebinize atsanız iki tane çok yaldır yaldır işinize yarar.
Evet, zaten çok bir ağırlığı yok. Aynen. Yani çantasız çıktığımız günlerde bile cebinize atabilirsiniz pili.
Evet. Ha, çok da sıkıştınız. Bizim şimdi güncel modellerimizin neredeyse tamam ne yapabiliyor? Powerbank'ten şarj olabiliyor.
Aynen.
Ve hatta Powerbank'e takılıyken yani uyumlu bir powerbank aldıysanız fotoğraf ya da video çekmeye devam edebiliyorsunuz. O zaman hani sınırsız bir gücünüz olmuş oluyor. Ama mutlaka yedek pil şart. SD kart önemli. Yedek pil de bunun yanında mutlaka olması Gerekiyor. Peki şöyle bir şey var. Genelde hep insanlar UV filtre almaktan çekinirler. Hani aslında ND filtreler, polarize filtreler var. Hani fotoğrafın kalitesini biraz daha üst seviyeye taşımak için mesela polarize filtre tabii ki kullanılabilir. Ama neden filtre kullanmalıyız?
Neden filtre kullanmalıyız? Şöyle, aslında sokakta polarize ve ND filtre çok tercih edilen filtreler değil.
Hı hı.
UV filtre de aslında amacından farklı. UV'nin amacı farklı bir amaç ama daha artık şu anda işte protection dediğimiz koruyucu filtre olarak kullanılıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Aldığımız ekipmanlar aslında ülkemizin şartlarına bakılırsa belli bir para veriyorsunuz.
Tabii belirli bir para veriyorsun.
Pahalı ekipmanlar. Bunları da gidip direkt filtresiz kullanmak biraz aslında aynen öyle.
Kamikazelik oluyor aslında, değil mi? <laughs>
Biraz riskli bir şey. Özellikle yani lensimizi bir yere çarpabiliyoruz. O tarz durumlarda koruyucu oluyor.
Evet, o yüzden hani bir tane UV filtre edinmekte fayda var.
Evet, çok aslında çok pahalı bir şey de değil zaten. Yani lense verdiğimiz paraya göre bakılırsa.
Tabii tabii canım. Evet, o yani hani çok cüzi kalıyor yanında.
Evet.
Yani genel çerçevede baktığımız zaman tabii ki bunlar subjektif faktörler. Neye ihtiyacınız, neye ihtiyacınız var ya da yok. Hani birinci unsur dediğimiz gibi nedir? İnsan ilişkileri, parayla satın alamayacağınız şey.
Evet.
İkincisi de kendi gözünüze en tatlı gelen, en kolay çalışabileceğiniz bir prime lensle ya da çok çok gerekiyorsa nedir? Daha kısa aralıklı bir zoom lensle işinizi görebilirsiniz.
Bir zoom lens.
Burada zaten birkaç tane ürünü tanıtmaya çalıştık sizlerle. Hani başka aklınızda sorular varsa bu zaten videonun altına sorabilirsiniz. Bazı ünlü fotoğrafçılardan da zaten örnek fotoğraflar böyle aralara girecektir videoda. Sizin de merakınızı giderecektir. Genel itibariyle bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.